LoL Mecmua'dan herkese merhabalar. Bugün kutu açılışı diye karşınızdayız.
Reklamlar.
Ayrıca YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, biliyorsunuz League of Legends Türkiye'deki onuncu yılını kutluyor. Bu yüzden de Riot Games efendileri sağ olsunlar bize de bu kutudan göndermişler. Gördüğünüz üzere kutumuz birazcık büyük. Ee, tek bir kalıba sığmamış. Bunu iki şeyle kapatmışlar. Şimdi bunun açılışını yavaş yavaş geçelim dilerseniz. Kutuyu şöyle göstermem gerekirse birazcık. Oyun bizim. Evet, onuncu yıl özel, bakalım Riot Games efendileri bize neler göndermiş. Şu şekilde. Bunu da açalım. Tamamdır. Bizi böyle siyah bir kutu karşılıyor. Tabii ki de bunu böyle açtığımızda içindeki içerikleri görebiliyoruz. Şimdi ilk öncelikli olarak önümüzdeki tişörtü açmak istiyorum. Burada siyah bir tişörtümüz var. Düz tarafı böyleymiş. Siyah bir tişört üzerinde Türkiye'de onuncu yıl yazıyor. Bunu açıyorum. Etiketinde Riot Games var. Ön tarafı bu şekilde göstermemiz gerekirse. Arka kısmında da bazı şampiyonlar gözüküyor.
Cool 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 cool.
Gayet güzel bu arada.
Ben bunu görmemiştim.
Vallahi.
Ben bunu görmüştüm.
Ben bunu görmüştüm.
Buradaki şampiyonları sıralamak gerekirse şu an ben tersten tanıyamıyorum.
Yatıyor. Why? I don't know who is this.
Yas- Yasuo Vi, bu Zeri mi lan? Yok.
Ezreal mu?
Şu şey Caitlyn.
Ezreal o galiba.
Bu da Ezreal. Böyle güzel bir onuncu yıl tişörtü göndermişler. Teşekkür ederiz. Bunları tabi tişört ama siyah. <laughs> Ne zaman giyersiniz bilmiyorum artık. Ekiptekilere söylüyorum.
Abone olun.
Bu tişörtü de kenarıya koyalım şimdilik. Burada güzel bir vadisinin mecmuası tarzında bir plaketimiz, bir ne diyeyim, bir şeyimiz var. Burada League of Legends'ta oynadığı üç koridoru temsil eden haritayı gösteriyor kendisi. Buradaki ekiyle beraber de bunu ayakla beraber bu şekilde ayakta tutabiliyoruz.
Ormancıları çok pis yok saydım var ya.
<laughs> Ormancılara yer yok mu burada şu an? Bunlar orman değil mi kardeşim? Ne yani? Bunu da kenara koyduktan sonra bunu en son göstereceğim. Burada da küçük tatlı bir jetonumuz var. Bunu tabii yan koymuşuz. <laughs> Çıkartıyorum. Şu şekilde gösteriyorum. Tersi de bu şekilde tekrardan Riot Games'in sembolü var.
Ne yazıyor üzerinde?
Üzerinde yazan yazıyor Türkiye'de on yıldır oyun bizim. Bu şekilde yazıyor. Tekrardan gösterelim. Ve evet, asıl kutumuza geldik. Ee, kutumuz League of Legends. Ön tarafında chibi anime çizimi bir Darius var.
Eski logosuyla.
Daha sonrasında üst kısmında Darius'un orijinal hali var. Bu kutuyu da açıyoruz.
Buraları asla kesmeyeceğiz burayı.
<laughs> Evet.
yirmi kere açtın, hiçbir şey olmadı. Şimdi mi oldu Talha?
Evet, şansımıza şimdi oldu. Biraz kötü bir açılış gerçekleştirdik.
O kartı alayım ben.
Kartı buyur.
Kartı alayım ben.
O biraz bizim <laughs> özelimiz. Evet, burada Çivi Darius'umuz var. Bunu da açıyorum. Saçları birazcık takılmış. Evet. Çivi Darius'umuz bu şekilde. Bence gayet hoş. Tatlı olmuş diye düşünüyorum.
Kaşlarına bakalım.
Uhu. Artık Riot Games'e teşekkür ediyoruz. Ofisimize yeni e, aksesuarlar gönderdiği için bunları en güzel şekilde sergileyeceğiz. Evet, son bir defa <laughs> YouTube reklamımızı geçiyoruz. Kutu açılışımızı beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aslında bizim en beğendiğimiz noktalardan bir tanesi var. Bunu da çıkartıyorum direkt olarak.
İnsanın basası geliyor ya.
Klavyedeki League of Legends oynarken kullanılan tuşlar. <laughs> Şu tuşu kullanmayı unutmayın. <laughs> Ulti.
Flash buradadır, Flash.
<laughs> Flash.
Ya buradadır, burada.
Evet, yine tartışmalar başladı. Aslında buradaki metin gayet güzel. Çünkü League of Legends'ın artık Türkiye'de bir oyun kültürüne oturmuş gözüküyor. Buradaki metin bizim de çok hoşumuza gitti. Bu tuşlar artık League of Legends'la özdeşleşmiş diyebiliriz. Bu altı harf ile belki anlamlı bir kelime yazamayız. Ama biz bu harflerle bir evren inşa ettik. Aldığımız her zaferde, kazansak da kaybetsek de girdiğimiz her rekabette, vadide yaşadığımız her mutlulukta ve on yıl boyunca kurduğumuz her dostlukta bu harflerin izi var. Omuz omuza geçireceğimiz nice on yıllara. Teşekkür ediyoruz. Tabii League of Legends'e ne kadar on yıl geçireceksek bilmiyorum ama. En yakın zamanda Valorant kutusu da bekliyoruz Riot Games yetkilileri.
Fade'imiz yok mu? Fade figürümüz ya.
İşte Fate figürünü şeye getirdiler.
Ama ama çivi olmasın tabii.
Fate'den Chibi nasıl yapacaksın abi?
Darius'tan çivi yaptık yani.
O zaman şimdilik bizden bu kadar. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bizi seviyorsanız ve içeriklerimizi beğeniyorsanız paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bildirim zilinde de bir tik tik yapmayı unutmayın. Tabii sizin dileğinize kalmış. Şimdilik bizden bu kadar. İlla onu yapacağım değil mi? Tabii ki de. Hemen yapabilirsin.
Eh, burayı keseriz.
<laughs> Hayır, kesmeyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Abone ol.
Abone olun.
Hoşçakalın.